Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Hikmet'in 40 Kapısı isimli eserimizin 27. hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde yer alan Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan bize naklediyor. Yahut sen ondan, yani miski satın alır, ondan miski satın alırsın ya da ondan güzel bir koku duyarsın. Körük üfüren kimse ise ya elbiseni yakar ya da ondan kötü bir koku duyar. Mesajlarını muhataplarına aktarıyor. Bunun da ötesinde bir adım daha ötesinde Efendimiz Aleyhisselam verdiği örneklerin zihinlerde canlı kalması için benzetmeler yapıyor. Şimdi bu hadis-i şerifimizde de işte güzel koku, misk kokusu satan bu İslam hem mümin hem de Kur'an-ı Kerim okuyan kimse neye benzer? Turunç meyvesine benzer buyuruyor Efendimiz. Yani hem tadı güzeldir hem kokusu güzeldir. Mümin aynı zamanda Kur'an okuyorsa turunca benzer, turunç meyvesine. Eğer bir mümin Kur'an-ı Kerim okumuyorsa bu da hurmaya benzer buyuruyor Efendimiz. Evet, kokusu yoktur ama tadı güzeldir. İman geldim, yalnız giderim diye bir hayat yaşayamaz. Anne babamız yeri geldiğinde dostumuzdur, eşimiz dostumuzdur, çoluk çocuğumuz dostumuzdur, komşularımız dostumuzdur. Asker arkadaşlığımız vardır mesela. Bizde asker arkadaşlığı hiç unutulmaz, ölene kadar unutulmaz. Bir hac yapmışsınızdır, umre yapmışsınızdır. Hac, umre dostluğu, arkadaşlığı unutulur mu? Geldi, bir muhabbetimiz oldu. Çıktı gitti dünyanın öbür tarafına. Yıllar sonra bizim de dünya küçük hakikaten. Yolumuz düştü. Burada oluşan dostluklarla orada karşılaştık. Yani milyonlar verseniz, dünyayı harcasanız elde edemeyeceğiniz buyuruyor. Dostluk çok önemli. Kiminle dostluk kuracağız? Bu çok önemli bir husus. Ve Kur'an-ı Kerim'in önemli tabirlerinden birisi de Evliyaullah, yani Allah dostları kavramı. Allah dostları. Şimdi kime dost olacağız? Efendim atalar ne diyor atalarımız? Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İşte bu hadisi şeriften yine ilham alarak atalarımız buyururlar ki, Rabbimiz onlardan razı olsun, varma karanın yanına kara bulaşır derler. Tam bu hadisi şerifin bir tercümesi gibidir bu yani. Yani körük üfleyen birisinin yanına varırsan ne yapar? Ya kötü koku üzerine siner ya da ateş seni bir müddet sonra yakar kardeşim. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam Dostun önemine dikkat çekiyor. Şimdi dost iyi gününüzde sevincinizi paylaşır. Kötü gününüzde hüznünüzü paylaşır. Bir ihtiyaç duyduğunuzda efendim yardımınıza koşar. Bir tasanız var, derdiniz, kederiniz var. Efendim size yardımcı olmaya çalışır. Hatta öyle olur ki bazen yeri gelir ailesiyle, yakınlarıyla paylaşamadığı şeyleri insanlar dostlarıyla paylaşabilirler. Yani ailenize açamadığınız, onlardan bir karşılık bulamadığınız meseleler olabilir. Dostlarınızla bunları paylaşabilirsiniz. O yüzden dost edinmek, iyi bir dost edinmek, kalıcı bir dost edinmek bir Müslüman için son derece önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam da arkadaş seçiminin önemine binaen bu hadisi şerifi zikrediyorlar işte. İnsan iyi ve salih bir dost seçmeli. Öyle herkesten dost olmaz. Yani biz hakikaten hayat tecrübemiz de bize gösteriyor ki şimdi her adamı evinize çağıramazsınız. Her adamın evine gidemezsiniz. Her dost dediğiniz, arkadaş dediğiniz insana malınızı, canınızı, namusunuzu emanet edemezsiniz. Şimdi öyle bir salih dost edineceğiz ki mis gibi kokan bir insan olacak. O mis kokusuyla meşgul oluyorsa bu insan ne yapar? Ya bize o güzel kokudan ikram eder, ya biz ondan o kokuyu satın alırız. O ahlakı, güzel huyu neyse ondan etkileniriz. Veyahut da en azından yanında oturup kalksak bile o güzel koku bize siner. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam bir başka hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, ilim ehliyle bir insan otursa, dostluk yapsa o insanın ilme olan iştiyakı artar. Bir insan Allah dostlarıyla oturup kalksa, böyle zikir ehlidir, takva ehlidir. O insanın maneviyattan aldığı haz, lezzet bizi etkiler. O tarafa bizim meylimiz artar. Bir insan zenginlerle çok oturup kalksa dünya malına hırsı artar. Yani dolayısıyla insan birbirinden etkileniyor. Efendimiz Aleyhisselam salih insanları dost edinmemizi bizden istiyor. Ne demek salih? Kur'an-ı Kerim'de en önemli geçen kavramlardan bir tanesi. İşte Estağfirullah, innellezîne âmenû ve amilus salihati. Salih ameller, salih insanlar. Biz ettehiyyatü duamızı okurken ne diyoruz? Ve alâ ibadillâhis salihin. Bir de salih kullarının üzerine olsun ya Rabbi senin selamın, rahmetin, bereketin. Kim onlar? Nebiler, sıddıklar, şehitler. İşte bu kategori içerisinde bulunan insanlar salih insanlar. Müminler, amelleri, fiilleri Rabbimizin rızasına uygun olan, efendim Rabbimizin rızasını ümit eden, Rabbimizin sevdiği, seçtiği insanlar. O yüzden Arkadaş dini ve ahlaki açıdan iyi davranışlara sahip, yaşantısıyla, ilmiyle, edebiyle, takvasıyla örnek olan ve her halükarda çevresine faydası dokunan kimsedir. Yani her oturduğunuzda size bir ayet-i kerime hediye eder, bir hadis-i şerif hediye eder. Bir efendim dini, ahlaki, dünyanızı, ahiretinizi süsleyecek, tezyin edecek bir güzellik size bırakır. Ama şimdi bazı insanda vardır, ne der? İşte oğlum hadi bakayım amcana bir söv. Bak evladına bile ne yapıyor? Sen evladına kelime-i şehadeti öğret, kelime-i tevhidi öğret. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifini, bir ayet-i kerimeyi, bir ne bileyim güzel bir veciz bir sözü öğret. O çocuğun hayatını değiştirecek, gönlüne bir güzellik bırak. Şimdi sen çocuğunun yanında küfrediyorsun. Öbürü işte hakaret ediyor, öbürü kötü söz söylüyor, öbürü kadere isyan ediyor, öbürü efendim bugün bir kardeşimiz mesela bir yerde Cenab-ı Hak işte Maruf el-Kerhi Hazretlerini bir kardeşimiz ziyaret etmiş Bağdat'ta. Ben de ziyaret videosunun altına yazdım ki Rabbimiz ziyaretinizi kabul eylesin. Rabbimiz şefaatlerine nail eylesin. Hemen bir kardeşimiz yazmış altına. Şefaat var diye kendinizi kandırmayın. Şimdi ne oldu? Hep böyle kötü veya tersten diyelim efendim konuşmalar, sürekli bu empoze edilen yalan yanlış fikirler. Ya arkadaş, yani bu kadar ayet-i kerimeler var, bu kadar hadis-i şerifler var. Yani 15 asırdır Allah aşkına hangi ayet-i kerimenin hangi yönü konuşulmamış da böyle bir mesele mevzu havada kalmış, efendim şefaat yokmuş. Ya yani üzülelim mi, ağlayalım mı, ne yapalım, biz de ne diyeceğimizi, ne yapacağımızı işin açıkçası şaşırdık. İşte kılavuzu iyi seçmek lazım. Kılavuzu iyi seçmek lazım. Şimdi bak vatandaş ne yapıyor? Artık Müslümanlara hakaret edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'i efendim böyle tersten tersten okuyarak konuşacağız diye Müslümanlara şöyle bir hakarette bulunuyor adam. Diyor ki be kaba adam, nezaketsiz adam, sana diyor bir kadın elini uzatacak, sen diyor Müslümanım ben kadının elini tutamam diye kadının elini tutmayacaksın, öyle mi? O kadın da senin yüzünden dinden soğuyacak. Ne olur diyor 2 saniye tutsan, yani ateş olsa diyor onu tutsan ne olur? Ya bir insan, bunu özür diliyorum ama yani aptallıkta sınır tanımıyorsa ne demek lazım bu insanlara? Şimdi haram olan bir şey, içki mesela, madem kıyas yapıyoruz. İçki, 2 saniyeliğine içkiyi içsek ne olur?
Zina, 2 saniyelik zina yapsak, zina zina değil mi yani nihayetinde? 2 saniye faiz yesek, bu haram haram değil mi kardeşim? Yani saçma sapan böyle kendince akli bir takım çıkarımlar, kendince efendim, ya sen Müslümanla ne uğraşıyorsun arkadaşım? Şu anda Gazze'de hani hayvan hakları, köpek hakları, sokak köpekleri bilmem ne, böyle saçma saçma konularla uğraşacağımıza Gazze'de şehit edilen bu kadar anne babalar, bu kadar evlatlar, bu kadar sokak hayvanları, orada tahrip edilen çevre, ağaçlar, bitkiler, hiç bir tane konuşan var mı çevremizde ya? Bak bazen gittiğimiz ortamlarda işte boykottan bahsediyoruz. Böyle en samimi dediğimiz, en efendim davasına sahip çıkan insanlar dediğimiz kesimden bile şöyle tepkiler görüyor. Hocam bırak bu işleri ya, ben kola içmesem diyor ne olacak şimdi, Gazze mi kurtulacak diyor. Falanca diyor bilmem ne ticareti yapıyor diyor. O yapmasın ondan sonra biz yapalım diyor. Ya bize ne oldu dostlar yani Allah aşkına ya? Başka birileri bizim beynimize, zihnimize, gönlümüze girdi bir şeyler mi karıştırıyor? Yani hakikaten bir ara diyorlardı böyle çip mi takıyorlar, gerçekten bir çip mi taktılar bize, ne yaptılar? Yani dostlarımızın bizi şu şekilde uyarması gerekmez mi? Bak hocam, bizim her aldığımız kola, her aldığımız İsrail malı kardeşimize bir mermi olarak düşüyor, bir bomba olarak düşüyor. Yani bunu sizin sürekli gündeme getirmeniz, sürekli söylemeniz, insanları yönlendirmeniz gerekir. Dostluk bunu gerektirir ya. Hazreti Ömer Efendimizin geçen bir hocamızın uyarısı çok hoşuma gitti. Hazreti Ömer Efendimiz buyurmuşlar ki, hani biz diyoruz ya, bana hatamı söylerse bir kimse, bana hatamı söylerse işte ben ona şu kadar minnettar olurum buyurmuş Hazreti Ömer Efendimiz. Aslında diyor hocamız, o metnin aslında şu geçiyor. Bana diyor hatamı söyleyerek hediyede bulunan kimsenin diyor Hazreti Ömer Efendimiz. Hatamı bana hediye eden kimse. Ne demek? Ya Ömer sen şu konuda yanlış yapıyorsun. Dön bakalım bu yanlışta. Şimdi bize böyle biri bir şey söylese hemen nefsimiz devreye giriyor. Diyoruz ki ya ben bak bu kadar okudum, hocayım, hacıyım, saçım var, sakalım var, işte anayım, babayım. Ya ama yanlışsın. Yanlışsak döneceğiz bu yanlışımızdan. İşte dostluk kardeşlerim, doğruluk varsa, adalet varsa, samimiyet, ihlas varsa, böyle birbirimizi kandırma, aleyhimizde olma bunlar yoksa dostluk neyi gerektirir? El ele vererek Rabbimize layıkıyla kulluk yapmamızı gerektirir. Bu misk kokusu ile meşgul olan, misk alıp satan kimsenin haline benzer. Bunu Mevlana'mız Mesnevi'de anlatır.
Anlattığı hikaye de aslında bu hadis-i şeriften ilham alınarak şekillenmiş bir hikayedir. Şimdi bir dostu gelir yanına Mevlana Hazretlerinin. O der ki sen güzel kokular satan birisinin yanına gitmişsin. Nereden anladı onu? O dükkanına girdiği zaman güzel koku satan adamın isteseniz de istemeseniz de üzerinize o güzel kokular ne yapıyor? Siniyor işte. İnsan insandan etkileniyor. Bir başka arkadaşı geliyor. Onun da haline bakıyor ki eli yüzü böyle simsiyah olmuş. Bir de koku itibariyle böyle ateş şimdi yaktıkça değil mi kokar. Hele insanın böyle bir tüyüne müyüne denk gelsin hakikaten çok rahatsız edici bir kokusu oluyor yani. Ona da diyor ki sen de bir körükçünün yanından geliyorsun herhalde. Şimdi bizim iyi dostlarımız, güzel dostlarımız varsa onların huyu, ahlakı, güzelliği bize sirayet ediyor. Ve şöyle düşünmemiz lazım. Ya ben bu insanla, bu kardeşimizle oturup kalktığım sürece ne konuşuyoruz? Gündemimiz ne? Hatıralarımız nasıl şekillenmiş? Mesela ha biz falanca camiye gitmiştik, falanca sohbetteydik, falanca zikirdeydik, falanca güzel şeyi ondan öğrendim. Bak falanca güzel bir anımız kaldı. Şurada bak güzel bir ikram olmuştu. Şurada efendim evimizde bir sorun vardı da bu dostumuz, arkadaşımız Allah razı olsun müdahil oldu, sorunumuz çözüldü. Hep böyle hayırla yad ediyorsak işte o dostları bırakmamamız lazım. Bir de kötü dostlar var. Hele hele gençlerimizi bu konuda son derece uyanık olmaya davet etmemiz lazım. Şimdi yıllarca sigara içen, alkol kullanan, ne bileyim uyuşturucuya müptela olan, camiyi, cemaati, namazı, ibadeti hiç tanımayan insanlara bakın. Bunların %90'ı, abartısız söylüyorum bakın, %90'ı tabiri caizse arkadaş kurbanıdır. Şimdi sigaraya nasıl başladı? Ya hocam işte arkadaş ortamındaydık. Dediler ki ya al bir tane sigara şuradan. Bir şey olmaz ya bir taneden. Yani bir kadeh içki içsen ne olur? Bir defa affedersiniz zinaya gitsen ne olur? Bir defa faiz yesen ne olur? Bugün zaten psikologlarımız diyorlar ki günahın en zor olanı ilk işlenen günahtır diyorlar. Hatanın en zoru budur. Çünkü hiç yapmadınız, ne olacağını bilmiyorsunuz. Şimdi ona sizi teşvik eden, ona yönlendiren biri varsa bu insanlardan uzak durmanız lazım. Durmamız lazım hep beraber. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam sohbetimin satır aralarında da ifade ettiğim gibi kişi dostunun dini üzeredir. Bu yüzden her biriniz kiminle dostluk ettiğine dikkat etsin. Efendimiz Aleyhisselam'ın dostu kim? Bak en büyük dostu Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Kiminle dostluk edilecek? Bize Efendimiz mesaj veriyor. Ebu Cehil de var o toplumda. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh da var. Kimle dostluk edeceğimizi iyi seçmemiz lazım.
Kur'an-ı Kerim'de de Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın insanlara dost olmasından bahsediliyor. Hani Evliyaullah dedik ya, Allahu Teala'nın dostları var. Rabbimizin kimsenin dostluğuna, yakınlığına bir ihtiyacı yok. Bizim Rabbimizin rızasını elde ederek onun yakınlığını, dostluğunu, sevgisini, rızasını elde etmeye ihtiyacımız var. Bir de şeytanın dostlarından bahsediliyor. Tağutun dostlarından bahsediliyor. Şimdi nasıl ki Allahu Teala dostlarını kendine yakınlaştırıyor, onlara yardımcı oluyor, yol gösteriyor, nimetlerini takdim ediyorsa, sunuyorsa, veriyorsa, lütfediyorsa, şeytan da kendi avanelerine yakınlık gösteriyor. Onlara efendim ufuk veriyor. Bak Amerika'sı, İsrail'i, bilmem kimi, bunlar perde arkasında ne yapıyor? Şeytanın dostları o kadar çabuk bir araya geliyorlar ki ne gariptir değil mi? Dünyada nerede kan varsa, nerede gözyaşı varsa, nerede efendim mazlum ve mağdur insanlar varsa bunun %90'ı 95'i, hani hepsi diyeceğim de şöyle bir şey payı bırakalım oraya. %90'ı 95'i hep Müslüman nedense. Bugün Doğu Türkistan öyle değil mi? Myanmar öyle değil mi? Gazze öyle değil mi? Filistin öyle değil mi? Afrika'da, Kuzey Afrika'sı, Güney Afrika'sı hep Müslümanları böyle zulme maruz bırakan. Neden? Şeytan akıl hocaları. Ve şeytanı hafife almayın kardeşlerim bak. Bizim de maalesef böyle bir tuhaflığımız var. Şeytanı hafife alıyoruz. Mevlamız innehu lekum aduvvun mubin. Muhakkak ki o sizin apaçık düşmanınızdır buyuruyor. Şimdi şeytan ta Adem babamızla Havva annemizi cennette tabiri caizse aldatıp, kandırıp, ayaklarını kaydırıp bizim ta o zamandan beri zaaflarımızı biliyor. Şimdi kaç sene olmuş? Diyelim ki 2 milyar yıl olmuş. 2 milyar yıldır şeytan insanoğlunu tabiri caizse avlamakla meşgul. Şimdi bakıyor. Diyor ki ha bu adamın zaafı nereye? İşte paraya. Bu adam nerede kandırılır? Makamda kandırılır. Bu adam kadınla aldatılır. Bu adam işte şunla bununla ayağa kayar. Öyle bir yerini, öyle bir zamanını bekliyor, öyle bir müdahalede bulunuyor ki bizim işte 20 sene, 30 sene, 40 sene uğraşımızı 30-40 saniye içerisinde heba edebilir kardeşlerim. O yüzden Rabbimizin dostluğu neyi gerektiriyorsa onları yerine getirmemiz lazım. Mümin mümine dostsa, Allah rızası için dostsa iyiliği emredecek, kötülükten alıkoyacak. Doğru olanı söyleyecek. Ve dost acı söyler. Ben arkadaşıma ağzıma ne geldiyse söyleyeyim. Hayır.
Şimdi dost nasıl söyler? O acıyı bal ederek söyler değil mi? Yine Mevlana'mız öyle der. Dost öyle gelir de kaba saba adamı incitip, kırıp, kalbini un ufak edip ben doğruyu söyledim canım, delikanlı adamım ben, ağzıma ne geldiyse söylerim. Delikanlı adam ağzına her geleni söylemez. O öyle ağzına her geleni söylemek yetişkin, aklı başında adamın işi değildir. O çocukların işidir. Çocuk ağzına ne gelirse söyler. Nerede ne konuşacağını bilmez. Ama kime ne söyleyeceğini, ne kıvamda söyleyeceğini biliyorsa bu dostluğun gereğidir işte kardeşlerim. Evet. Bir de şöyle bir tehlike var. Buna da dikkat çekelim. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinmek, onları sırdaş edinmek, onlarla yoldaş olmak biz müminler için asla düşünülemez. Efendimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere'ye geldiklerinde Yahudiler, Hristiyanlar vardı. Onlarla Efendimiz Aleyhisselam diplomatik ilişkilerini devam ettirdi. Aynı toplumda yaşadılar. Belli hukuk çerçevesinde hayatlarını devam ettirdiler. Ama asla Efendimiz Aleyhisselam onları sırdaş edinmedi. Bugün İslam ümmetinin şu dağınık hali, dikkat ederseniz efendim bizim maalesef böyle batıya, güya batı medeniyetine, uygarlığına anlam veremediğimiz bir hayranlığımız var. Şimdi geçen bunu anlatayım müsaadeniz olursa bitireyim sohbetimi. Hatta dün yani bir kardeşimiz diyor ki hocam diyor Avrupa şöyle adil, Avrupa böyle bilmem, orada adam kayırmazlar, orada şunlar şöyle bunlar böyle. Ya arkadaşım evet Avrupa'da insani bir takım şeyler gelişmiş. Buna kimse bir şey demiyor. Bilim de gelişmiş, teknoloji de gelişmiş, adam kanunu koymuş, kuralını koymuş. Buna riayet etme konusunda insani bir ilerlemesi var, kabul. Ama şu örneği ne yapacağız o zaman? Amerika'da 1950'li 60'lı yıllarda Amerikan tarihinin en büyük elektrik kesintisi oluyor hocam. 24 saat ışıklar, elektrikler gidiyor. Amerikan bütçesinin 2-3 katı büyüklüğünde o 24 saat içerisinde hırsızlık yapılıyor. Yani 24 saatte hırsızlık yapmayan bir tane Amerikalı kalmamış. E hani ahlak vardı? Hani bilmem ne adalet vardı? Hani şu vardı bu vardı? Bir elektriğin gitmesine bakıyor demek ki bu iş yani. Bu işin Amerikalı, batılı olmayla bir alakası yok. Bu işin ilgisi alakası iman etmekle, Rabbimizi tanımakla, ona teslim olmakla, onun gösterdiği istikamette dostluğunu elde edecek, kazanacak adımları atmakla bilgisi var. Rabbimiz hepimize hakiki dostlar, efendim ebedi dostlar, kalıcı dostluklar lütfeylesin. Nihai ideal hedef olarak da Yüce Rabbimiz bizleri kendisine dost edindiği, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin.
Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena teqabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.